Şimdi gözün yapısını inceleyeceğiz. Öncelikle bir tane elimize dana gözü alıyoruz. Şimdi bakarsanız <clears throat> gözün etrafında şu yağ dokumuz var.
Hı hı.
Ee, daha önce T Y T'de yağ anlatırken demiştik ki e, iç organları çarpma ve darbelere karşı korur. Her organa baktığınız zaman organda etrafında böyle yağ göreceksiniz. Kalpte de böbrekte de var. Bu herhangi bir çarpma durumunda darbe almasını engelliyor, zedelenmesini engelliyor. Ancak bu yağ dokunun fazla olması kalp ve karaciğer için tehlikeli, iç organlar için fazla yağ. Şimdi öncelikle bunu yağlarından bir kurtaralım. Şöyle neşterimizi de keselim.
Sizin bir katil olduğunuzdan şüphe etmeye başlayacağım. Boş zamanlarınızda insan kesiyor musunuz?
Hocam hiç tereddüt etmeden nasıl kesiyorsunuz ya?
Gerçekten hiç tereddüt etmedi o yüzden.
Evet.
<laughs> O korku.
Profesyonellik var yani.
Yardım etmek isteyen var mı? Gel Ege.
Ben yardım etmek istiyorum. Ege tutsana.
Hocam bu ne?
Çeksene.
Dur onlar yardım etsin bir önce bence.
O da neş, neşter. Neşter.
Öyle mi?
Evet oğlum, burası senin sınıfın.
Ben de.
Şöyle yağlarından arındıralım.
O etrafındaki şey ne?
Yağlarından arındıralım bunu.
Şak şak vallahi. Ay dur
Batırma batırma,
Kolesterol mü?
dur. Ay.
korneası. Oraya batırmıyorsun.
Niye?
Esasında inceleyeceğimiz kısımları korneayı göreceksiniz.
Hayvan ölür mü? Hayvan ölür mü hocam batırırsa?
Salak mısın Ege?
Ege bırakır mısın?
Ama yardım et dediniz.
Sen şu şuradan tut bakayım. Şunu da yağları keselim.
Bu yağın adı ne? Yağın adı var mı?
Yağ dokusu.
Gözünün yağını yerim buradan geliyor işte.
Bak gözün şu koruyucu, bak göz, göz yuvarlarının saklandığı kısımlar bunlar.
Ay.
Bizim de var mı?
Var tabii. Aynı.
Ya şunu tutsana abi.
Yok, sadece bu danaya özel.
Bu memeli gözü olduğundan dolayı bizim gözde aynısı.
Hmm.
Ay.
<clears throat> Sıkı tut Ege. Parmağını kesmeyin Ege. Bak şu gözü kontrol eden kaslarımız.
Umarım kesmez.
Hocam bu cımbızları ne yapacaksınız?
Onlar da biraz sonra korneayı tutacağız.
Hocam bu etleri şimdi Fatih Ova'nın köpeğine vereceğiz ha.
Evet, verebiliriz.
Dur dur.
Ölmemiş miydi o?
Şimdi yağlarından kurtaralım.
Yazık, hayvan kahrından öldü bence.
Ya.
Devam et. Şimdi tut, tut bakalım Ege.
Ege koklasana bir.
Bak bayağı, bayağı et kalmış
Bu şu et mesela kırmızı et.
Ege, Ege
yani bunun
Evet
sever onu.
etrafında.
değil mi? Et kalmış.
Aa, yiyebiliyor muyuz?
Ye ye pişir de ye.
Yersin.
Dana et mis gibi.
Güneş
Hazır.
Sert oluyor ama.
Göz yeniyor ki zaten. Bir tane git kelle paçacıya abicim. Ya da deniz kebabı yapan.
Tamam.
Yersin.
Ne diyorsun? Göz, abi bir tane göz.
Bu yağı mı şu an?
Evet, onlar koruyucu yağlar. Onları atacağız.
Ege kokla, Ege kokla.
Ege şunları tut bakalım.
Hmm.
Çok beğendi.
Hmm.
Isırası geldi şu an.
Şunları tut bakalım. Tut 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 tut.
Yesene.
İştahın açıldı
Tut göz, gözü
Nereye?
değil mi?
tut komple.
Ege. Ege. İğrenç peki dokunması? Muhtemelen değil.
Ecim biz seninle et kesiyoruz. Bir şey olmaz. Sizin evde kestiğimiz etin aynısı gibi düşün.
Hocam hadi.
Tamam.
Değil.
Olsun aynısı.
Şimdi gözü yağlarından önce size gözü göz gözdeki sinir.
Göz bu.
Bak buradaki kornea bak.
Hocam bir dakika sıktırın.
Bu şekilde görünüyor.
Oha!
Hocam niye öyle alıyor?
Bıraktığın zaman bak.
Hocam bir tanesini patlatalım ya.
Biraz sonra inceledikten sonra yapacağız. Şimdi bak şurası da <clears throat> dikkat.
Ben sonra patlatabiliriz.
Bakın şu görme sinirleri. Gözü terk ettiği yere kör nokta diyor ya bakın.
Aa çok kalın.
Aa.
Biraz sonra açtığım zaman göreceksiniz bu yağ doku parçalanıp gidecek.
Bir dakika.
Şurası bakın.
Sarı benek var mı hocam?
Sarı beneği biraz sonra göstereceğiz. Bakın görme
Tamam.
Çok kalınmış.
sinirleri. Yağ dokudan oluşur demiştik hatırlarsanız görme sinirlerini.
Hmm, kokuyor.
Onları ayıklayacağız şimdi.
Evet ya.
Ege gözü tut bakayım biraz daha.
Hocam ben daha fazla tutamayacağım.
Ece sen tut.
Ben ona dokuna...
Tut, tut gözüm. Gözü tut komple.
Gönül madem sürpriz yaptın niye eldiven giydin?
Ecem çekiyor mu?
Çekiyorum hocam.
Ay.
Komple yağlarından arındıralım ki incelemesi daha kolay olsun.
Daha zevkli olsun.
Daha büyük can gidiyor.
Hocam bu yağları ne yapacağız?
Bitti. All eyes on me. <laughs>
Yemekhaneye vereceğiz.
Yemekhaneye vereceğiz. Öğlen yemekte kullanacağız.
En iyi espri benimdi.
Bak, görme sinirlerini daha rahat görebilirsiniz buradan. Gözden çıktığı yeri.
Bakayım hocam.
Soğana benziyor.
Dokunabilir miyim ona?
Dokunabilirsin. Fazla bastırma, parçalanır.
Sinir mi?
Sarımsağın ortasına benziyor.
Hı.
Oğlum, hocam ısırsam gelir mi?
Parçalanır o. Biraz sonra göreceksiniz. Parçalandığını göreceksiniz. Şu yapıları ben komple ayırayım ki gözü rahat rahat görebilirsiniz.
Resmi resmi haber mi versek?
Siz haber verin gelin bence.
Eren göz nasıl oluyor?
Bunu sadece biz yanında asistan olarak tutuyoruz.
Bunları ayıralım.
Nasıl oluyor?
Et dokularının hepsini ayıracağız.
Olmadı.
Sadece göz küremiz kalsın. Gözü
Gerçekten bu gözü yiyen var mı?
Hocam.
yeniyor.
Oğlum göz yeniyor.
Abi biz her gün yiyoruz oğlum. Senin haberin yok.
Hocam şu ne?
Çok.
O da yağ doku işte.
Onu da koparacağız mı yani?
Koruyan yağlar. Hı. Onları ayıracağız. Onlar koruyan zaten kısımlar.
Hocam şu an kendimi sünnet ediyormuş gibi.
Artık korumasına gerek kalmadı.
Sünnette de böyle oluyor.
Ege, Ege senin fantazilerini
Sen bilmezsin hocam tabii.
Gerçekten.
Hayır hayır.
kendine sakla.
Hocam ben de bir tane
Ege sen bir kere daha sünnet olacak
Bak.
keseyim mi?
mı?
Al. Kes bakalım.
Nereye keseyim?
Ben tutayım. Şu yağları kes. Hı. Kes burayı.
Oldu.
Ben de böyle uzar mıyım ölünce?
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Elif gitti mi?
Hadi bakalım.
Abi sen önce izin ver gözü, senin gözlerini de şey yapalım.
Sen gıdıklanmıyor musun?
Gıdıklanmıyorum.
Tamam mı?
Tamamdır.
Kulağıma parmağını sokarsan tiksinirim tabii.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi şu etleri ayırayım ben şimdi. Ver bakalım neşterimizi.
Bak versene bana. Sen önce izin ver. Kağıda yaz imzala, tamam mı?
Şu gözü tut bakalım.
Senin gözlerini de böyle yapalım.
Hayır, korkunç.
Sen görmeyeceksin ki.
Benim gözlerim fazla güzel olmaz.